Kıymetli çiftçilerimiz, üreticilerimiz ve yetiştiricilerimiz, değerli vatandaşlarımız, rahmetin, bereketin, hikmetin, sabrın ve sıhhatin ayı, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerifinizi kutluyorum. Maalesef pandemi dolayısıyla bu yıl iftar sofralarında, sahur sohbetlerinde ve teravih namazlarında buluşamayacağımızdan dolayı mahzun bir Ramazan'ı idrak ediyoruz. Ancak hep birlikte tedbirle, dikkatle ve fedakarlıkla bu zor günlerin de üstesinden geleceğimize gönülden inanıyorum. Ve biliyorum ki gelecek Ramazan'da yeniden kalabalık iftar sofralarında buluşacağız. Teravihlerimiz çocuklarımızın varlığıyla yeniden süslenecek. Komşularımızla yeniden sahurlarda buluşacağız. Bayramlarımız yeniden bayram olacak. Evelallah devletimizin güçlü varlığı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın üstün liderliği, ülkemize son 18 yılda her alanda kazandırdığımız sağlam altyapı, aldığımız önlemler, tedbirler ve elbette sizlerin samimi gayretleriyle bu zor zamanları muhakkak aşacak ve inşallah daha nice güzel günlere, daha nice Ramazanlara hep birlikte kavuşacağız. Pandeminin şu anda tek ilacı ve kurtuluşu evde kalmak, kaliteli ve sağlıklı beslenmek, bağışıklık sistemimizi güçlendirmektir. Bu nedenle sizlerin sağlıklı, kaliteli, güvenilir gıdaya ulaşabilmeniz için Tarım ve Orman Bakanlığı olarak çiftçilerimizle, üreticilerimizle, yetiştiricilerimizle büyük bir özveriyle gece gündüz çalışıyoruz. Pandeminin yayıldığı dönemde dünya ve Avrupa ülkelerinde yaşanan gıda arz sıkıntısı hepimizin malumu. Hamdolsun alınan tedbirlerle ülkemizde herhangi bir sorun yaşanmamaktadır. Ve hız kesmeden üretmeye, hatta daha çok üretmeye devam ediyoruz. Ülkemizde hasat sezonuna bir aydan daha az bir süre kaldı. 2020 üretim sezonu için ürün rekolte tahminlerimize de baktığımızda başta buğday olmak üzere başlıca temel gıda ürünlerimizin görünümleri de iyi durumda. Ülkemizde hububat, bakliyat, et, balık, süt, yumurta, sebze, meyve eksiğimiz yoktur. Kısaca tarımsal ve hayvansal üretimde sorun yaşanmaması için tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Ne mutlu ki Anadolu coğrafyasının verimli topraklarına emek emek işleyen çiftçilerimiz dün olduğu gibi bugün de üretimlerini devam ettirmektedir. Atalarımızdan edindiğimiz kazanımlar bizim en büyük tecrübemiz. Milletimize hizmet duygusu ise en büyük motivasyon kaynağımız. Hayvansal gıda temini bakımından da bu süreçte çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızın sağlıklı beslenme hususunda kırmızı et tüketimi için de küçükbaş etini tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Bilhassa gıda arzı konusundaki tedbirimize binaen ülke olarak temel gıda ürünlerinde yeterliyiz. Ancak daha fazla üretmek amacıyla ülkemizde bir karış toprağın dahi boş bırakılmaması için üreticimize pozitif ayrımcılık sağlıyoruz ve sağlamaya da devam edeceğiz. Su arzı konusunda da şu an barajlarımızın doluluk oranı genel olarak iyi durumda. İnşallah su konusunda sıkıntı da yaşanmayacaktır. Tabi burada altını çizmemiz gereken bir husus var. Vatandaşlarımızın salgından dolayı kişisel bakım ve hijyene dikkat ederlerken bütün gıda israflarından olduğu gibi su israfından da kaçınmalarını, suyu iktisatlı kullanmalarını önemli rica ediyorum. İnşallah çok yakın zamanda yine eskisi gibi ormanlarımızda, mesire yerlerimizde, piknik alanlarımızda buluşacağız. Ve 2023 yılı için hedeflediğimiz 83 milyon fidanı hep birlikte toprakla buluşturacağız. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerifinizi bir kere daha tebrik eder, bu mukaddes zamanların milletimizin, ümmetimizin kurtuluşuna, ferahına, sağlığına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Kalın sağlıcakla.